Lan şimdi sen buna binip buradan yokuş aşağı, yokuş aşağı kaymayın mı lan bununla? He, tekerler. Oğlum tekerler çok eğri lan bunun tekerler. Bu beni taşır mı lan? Kur'an çarpsın bu seni taşımaz lan. Lan bineyim mi lan buna buradan yokuş aşağı? Gitmeyeyim mi lan aşağı buradan? He, dur bakalım, beni taşır mı lan bu? Aha, Allah çarpsın ha. Lan bindim ya lan. Gitmeyeyim mi lan? Lan inşallah bir şey olmaz lan. Lan, lan orospu çocuğum gidiyorum lan. Allah çarpsın lan. Lan, al. İmdat, imdat. Ananı sikeyim. Teyze ambulans ara. Orospu çocuğum gidiyorum lan. Lan. Aha durmuyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Orospu çocuğum durmuyor. Lan, lan. Ananı sikeyim, kaza yapacağız. Orospu çocuğum lan. Ananı sikeyim.